Atatürk dönemi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı olan Mustafa Kemal Atatürk'ün yönettiği dönemi kapsar. Atatürk dönemi, bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilan edildiği tarih olan bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar sürdü. Bu dönemde Türkiye ekonomisi çeşitli reformlar ve politikalarla şekillendi ve gelişti. Atatürk dönemi ekonomisi, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılması ve Birinci Dünya Savaşı'nın ardından zorlu ekonomik koşullarla başlamıştır. Ancak Atatürk, çağdaş bir ulus devlet inşa etmek için ekonomik bağımsızlık ve kalkınma politikalarına büyük önem vermiştir. Bu politikalar ve reformlar sayesinde Atatürk dönemi ekonomisi, ülkenin zorlu koşullardan kurtulup kalkınmaya doğru ilerlemesini sağlamıştır. Ancak, bu dönemde tam anlamıyla ekonomik istikrarın sağlanması ve ekonomik gelişmenin sürdürülebilir hale gelmesi için daha sonraki yıllarda da çeşitli zorluklarla mücadele edilmesi gerekmekteydi. Ekonomik gelişim, daha sonraki dönemlerde yapılan ekonomi politikaları ve reformlarla devam etmiştir. Atatürk dönemi ekonomisi, çeşitli faktörlerin bir araya gelmesi ve doğru ekonomi politikalarının uygulanmasıyla başarılı oldu. İşte bu başarının temel nedenleri. Atatürk'ün vizyonu ve liderliği. Atatürk, modern bir Türkiye Cumhuriyeti kurma vizyonuyla hareket etti ve ekonomik kalkınmanın ülkenin bağımsızlığı ve gücü için önemli bir faktör olduğunu biliyordu. Kararlı liderlik ve yönlendirme, ekonomik politikaların başarıyla uygulanmasını sağladı. Ekonomik bağımsızlık. Atatürk, Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığına önem verdi ve dışa bağımlılığı azaltmak için tedbirler aldı. Sanayi kuruluşları ve tarımın modernizasyonu gibi adımlarla yerli üretimi ve ekonomik özgürlüğü destekledi. Tarım ve toprak reformu. Tarım, o dönemde Türkiye ekonomisinin temel direğiydi. Atatürk, tarımın modernize edilmesi ve verimliliğin artırılması için toprak reformu uygulayarak çiftçilere toprak dağıttı ve verimli tarım arazilerinin yaygınlaşmasını sağladı. Sanayileşme ve yerli üretim. Atatürk, sanayileşme politikalarını önemsedi ve yerli sanayinin gelişmesini teşvik etti. Sanayi tesislerinin kurulması ve yerli üretimin artırılması ekonominin güçlenmesine katkı sağladı. Eğitim ve teknoloji. Atatürk, eğitim ve araştırma kurumlarına yatırım yaparak insan kaynağının gelişmesine ve teknolojik ilerlemenin desteklenmesine önem verdi. Nitelikli insan gücü, ekonomik kalkınmanın temel taşlarından biriydi. Altyapı ve ulaştırma yatırımları. Ulaştırma altyapısına yapılan yatırımlar, ticaretin gelişmesini sağlayarak ekonomik büyümeye katkıda bulundu. Demiryolları, limanlar ve yolların modernizasyonuyla ekonomik faaliyetler kolaylaştırıldı. Dış ticaret politikaları. Atatürk döneminde, dış ticaret politikalarıyla dışa bağımlılığı azaltmaya çalışıldı. Sanayi ürünlerinin ithalatı kısıtlanarak yerli üretimin desteklenmesi ve dış ticaret açığı azaltılmaya çalışıldı. Ekonomi yönetimi ve denetimi, Merkez Bankası'nın kurulması ve bankacılık sisteminin düzenlenmesi, ekonominin daha sağlıklı yönetilmesine ve denetlenmesine yardımcı oldu.
Tüm bu faktörler, Atatürk dönemi ekonomisinin başarılı olmasına katkı sağladı. Ancak unutulmamalıdır ki, dönemin başarısı sadece bu faktörlere değil aynı zamanda o dönemdeki zorluklarla mücadele etme yeteneğine, ülke içindeki ve dışındaki siyasi ve ekonomik etkenlere ve elbette Türk halkının çabalarına da dayanıyordu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk döneminde, bin dokuz yüz yirmi üç yılından bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar ekonomik kalkınma ve bağımsızlık için çeşitli ekonomik kurumlar ve kuruluşlar kurulmuştur. İşte o dönemde kurulan bazı önemli ekonomik kurumlar. Türkiye İş Bankası, bin dokuz yüz yirmi dört, Türkiye'nin ilk özel bankası olarak kurulmuş ve kamu ve özel sektör arasında finansal köprü görevi üstlenmiştir. Halen Türkiye'nin en büyük özel bankalarından biridir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, bin dokuz yüz otuz, Türkiye'nin Merkez Bankası olarak kurulmuş ve para politikalarını düzenlemek, para birimi ve finansal istikrarı sağlamak gibi görevleri üstlenmiştir. Türkiye İşçi Sendikaları ve Ziraatçiler Cemiyeti, bin dokuz yüz yirmi üç, çiftçilerin toprak sahibi olmasını ve toprak reformuna destek verilmesini amaçlayan cemiyetler kurulmuştur. Türkiye Ziraat Bankası, bin dokuz yüz yirmi beş, tarımsal kalkınmayı desteklemek ve çiftçilere kredi sağlamak amacıyla kurulan bir devlet bankasıdır. Tarım sektörünü desteklemek ve geliştirmek için kritik bir rol oynamıştır. Türkiye Sanayi ve Maden Bankası, Sanayi ve Maden Bankası, bin dokuz yüz otuz üç, sanayi sektörünü desteklemek amacıyla kurulmuş bir devlet bankasıdır. Sanayi yatırımlarının finansmanını sağlamış ve sanayi kuruluşlarına kredi sağlamıştır. Türkiye Elektrik İşleri Etüt İdaresi, T E A Ş, bin dokuz yüz otuz beş, Türkiye'nin elektrifikasyonunu sağlamak ve enerji sektörünü geliştirmek amacıyla kurulmuş olan devlet kurumudur. Devlet Malzeme Ofisi, D M O, bin dokuz yüz otuz beş, devletin mal ve hizmet ihtiyaçlarını karşılamak, satın almak ve depolamak için kurulmuş olan bir kurumdur. Devlet İstatistik Enstitüsü, D A I, bin dokuz yüz otuz, ekonomik, sosyal ve demografik verileri toplamak, analiz etmek ve yayınlamak amacıyla kurulan resmi istatistik kurumudur. Bu kurumlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik altyapısını oluşturmada ve ekonomik kalkınma çabalarında önemli bir rol oynamıştır. Atatürk dönemi ekonomisi, bu ve diğer ekonomik reformlarla birlikte modern Türkiye'nin ekonomik temellerinin atıldığı bir dönemdir. Atatürk dönemi ekonomisi ile günümüz Türkiye'si ekonomisi arasında birçok farklılık ve benzerlik bulunmakta. Dönem ve koşullar, Atatürk dönemi ekonomisi, bin dokuz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında, Türkiye'nin yeni bir cumhuriyet olarak kurulduğu ve savaş sonrası zorlu koşullarla mücadele ettiği bir döneme denk gelmektedir. Günümüz Türkiye'si ise iki bin yirmilerde, daha modern ve küreselleşmiş bir dünyada faaliyet göstermektedir. Ekonomik büyüme ve gelişim, Atatürk dönemi ekonomisi, yeni bir devletin temellerinin atıldığı bir dönem olduğu için ekonomik büyüme ve gelişme süreci daha başlangıç aşamalarındaydı. Günümüz Türkiye'si ise yıllar içinde ekonomik büyüme ve gelişme açısından önemli ilerlemeler kaydetmiştir.
Sanayileşme ve teknoloji, Atatürk dönemi ekonomisi, sanayileşme ve teknolojik gelişmeler açısından günümüz Türkiye'sinden daha kısıtlıydı. Günümüzde Türkiye, çeşitli sektörlerde gelişmiş bir sanayi ülkesi olma yolunda ilerlemektedir ve teknoloji kullanımı önemli ölçüde artmıştır. Dış ticaret ve küreselleşme, günümüzde Türkiye, Atatürk dönemine kıyasla çok daha entegre bir küresel ekonomi içindedir. Dış ticaret hacmi artmış ve Türkiye, dünya ticaretinde aktif bir oyuncu haline gelmiştir. Finans sektörü, günümüzde Türkiye, gelişmiş bir finans sektörüne sahiptir. Bankacılık, sigortacılık ve sermaye piyasalarında büyük ilerlemeler kaydedilmiştir. Nüfus ve istihdam, Atatürk dönemi ekonomisi, nüfusun büyüklüğü ve işgücü piyasası dinamikleri açısından günümüz Türkiye'sinden farklıydı. Günümüzde Türkiye, genç ve dinamik bir nüfusa sahip ve bu, işgücü piyasasını şekillendiren önemli bir faktördür. Enerji ve altyapı, günümüz Türkiye'si, enerji üretimi ve altyapı konusunda Atatürk dönemine göre çok daha gelişmiştir. Elektrik, su, ulaşım ve haberleşme altyapısı büyük ölçüde iyileştirilmiştir. Dış borç ve istikrar, Atatürk dönemi ekonomisi, savaş sonrası dönemde borç yükü altındaydı ve ekonomik istikrar elde etmek zorundaydı. Günümüzde Türkiye ise zaman zaman dış borçlulukla mücadele etse de daha sağlam ekonomik temellere sahip bir ülke olarak görülmektedir. Bu karşılaştırmalardan da anlaşılacağı gibi, günümüz Türkiye'si, Atatürk dönemi ekonomisine kıyasla daha gelişmiş ve küreselleşmiş bir ekonomiye sahiptir. Ancak her iki dönemde de, ekonomik başarıya ulaşmak için belirli zorluklarla mücadele edilmiştir ve ekonomi politikaları ve reformlar önemli rol oynamıştır. Unutulmamalıdır ki, ekonomik durumlar zaman içinde değişebilir ve her dönem, kendi özgün koşullarına göre değerlendirilmelidir.